Survivor Yasin Obuz'dan ilk paylaşım. Gökhan'a destek. Buraya bir emanetimi bırakıyorum. Siz sahip çıkın olur mu? Pusuya düşürülürse gerekeni yapın. Ben elenmedim, yarım orada hala. Can kardeş, dost sırdaş. Y, G. Yasin, Emre hazırlan, İstanbul'u yakacağız. Emre, ben benzin olurum.
Oruç yok, bir şey yok. Müslüman da değilsiniz. You are from Mexico? Miami. Miami. Oğlum sen Meksikalılara benziyorsun. Yalan söyleme. Daha az önce kuru fasulye yemiş gibisin. Sen benim tarzıma laf ediyorsunuz. Yani bu çocuğun tarzına bakın. Your style is really amazing. Yani inanamam. Muhteşem. Tipe bak.